Merhaba arkadaşlar. Birazcık Adobe Premiere Pro'dan bahsetmek istiyorum. Nedir bu Premiere Pro? Profesyonel anlamda video montaj yapabileceğiniz bir program. Ee, Adobe'nin ürünleri hakkında çok fazla e, içerik mevcut değil. Bu yüzden ben size yardımcı olmak anlamında anlatmak istedim. Şöyle ki genelde İngilizce anlatımlar mevcut. İngilizcesi olmayıp da e, Türkçe içeriğe ulaşmak gerçekten e, zorluyor bizi. Ben de bu konuda bu programı öğrenmek isteyen, isteyip de öğrenemeyenlere yardımcı olmak için anlatmak istedim. Genel bir arayüzümüz bu şekilde. Birazcık arayüzden bahsedecek olursak proje kısmımız, efect kısmımız, timeline çizgimiz ve bizim e, timeline üzerinde yaptığımız değişiklikleri görebileceğimiz bir ekranımız mevcut. Birazcık proje kısmından bahsedecek olursak zaten e, şöyle bir şey var. Proje kısmına yüklediğimiz dosyaları önce e, buraya yükledikten sonra daha sonra timeline üzerine yüklüyoruz. Yani direkt timeline üzerine dosya yükleyemiyoruz. Bunu demeye çalışıyorum. İstersek proje kısmının üzerine gelip iki kere çift tıkladıktan sonra dosyalarımıza ulaşabiliriz. Ya da istersek tutup direkt sürükle bırak yöntemiyle de buraya dosyalarımızın hepsini seçerek bırakabiliriz. Şu anda ben dosyalarımı yükledim. Şu an dosya olarak resim, ses ve daha önceden kaydetmiş olduğum bir doğa resmi mevcut. Hemen sürükle bırak yöntemiyle geleyim. Timeline çizgime bırakayım. Timeline çizgisi üzerindeki bu çizgi şurası önemli arkadaşlar. Mesela diyelim ki benim videom burada bitiyor. Ben burada değişiklikler yaptım diyelim. Bu yani bu video üzerinde değişiklik yaptım ve videom tam olarak burada bitiyor diyelim. Gördüğünüz gibi zaten direkt oturuyor. Evet. Tam oturduğu yerde bitirdiğim anda videom burada bitti demektir. Ama diyelim ki ben tuttum burada bıraktım. Videonun bu kısmını siyah bırakarak, bu kadarcık açık bırakarak videomuzu bu kadar mesafede bırakır. Yani bu şekilde kaydeder. Videonun sonunda siyahlık olur. Onu demeye çalışıyorum. Bir diğeri de birazcık videoma bakalım. Ee, arka plandaki sesten dolayı büyük ihtimalle duyamayacaksınız ki zaten e, ciddi anlamda bir ses yok. Doğa sesini kaydetmeye çalışmıştım daha önceden. Şu anda e, ekran tam olarak oturmuş durumda değil. Hemen ne yapalım? Ekranımızı direkt oturtturalım. Shift kontrol tuşlarına basarak aynı ebatlarda, hatta direkt oturtturalım şöyle. Evet. Hatta birazcık da oturmadı gibi oldu. Evet. Şimdi bakalım.
Evet, şimdi oldu. Şimdi ben istiyorum ki arkadaşlar size küçük basit bir montaj yapayım. Mesela şu e, sesle videoyu birbirinden ayırmak istiyorum. Alt tuşuna basarak normalini arkadaşlar seçtiğiniz anda mesela ikisini aynı anda seçiyorsunuz. Ses ve video birbirinden ayrılmıyor. Ama ben istiyorum ki sesle videoyu birbirinden ayırayım. İşte böyle bir durumda klavyede şey evet klavyeden alt tuşuna basarak alttakini seçtikten sonra delete diyorum. Gördüğünüz gibi şu anda videomun sesi yok. Sadece görüntü mevcut ama ben gördüğünüz gibi sesi sildim. İstiyorum ki daha önceden bir tane ses vardı. Hemen onu şöyle ekleyelim. Sanırım istediğim ses bu değildi. Bir saniye. Hemen bakalım. Şunu alalım. Evet. Hemen bu çalışmayı da şuradan bir silelim.
İçim boğulur sanki bir padişahın kızı bu kadar
Gördüğünüz gibi şu anda videoma arka planına başka bir ses ekledim. Kendi sesini silip başka bir ses ekledim arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz zoom out ve zoom in tuşlarından da mesela ilk girişin şurasını silelim.
Anka kuşu musun mübarek, kavruk kısır, sırra kadem basır.
İstiyorum ki bakın zaten şurada çizgiler var. Mesela ben şurayı silmek istiyorum videomda. Klavyeden C'ye basarak da yapabilirsiniz arkadaşlar. Şuradan hatta birazcık şöyle göstereyim. Ay. Evet. Razor Tool diyor arkadaşlar. Razor Tool'un üzerine gelerek tıklayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi jilet tarzı bir şeye döndü. Zaten buradaki görevi de o hemen hemen aynı. Daha sonra Selection Tool'u yani V'ye basarak, klavyeden V tuşuna basarak da ben şu anda klavyeden V tuşuna bastım. Evet, bu kısmı sildim. Daha sonra Select Tool'um seçiliyken taşıdım. Bakalım.
Gir sinemin, sinemin içine yar. Bak yaş oldum didemin ucunda varsın. Ah sinemin.
Basitçe sizlere videonun arka planı ses eklemesini gösterdim arkadaşlar. Daha sonra bunu zaten detaylı olarak anlatacağım. Mesela diyelim ki ben e, videom başladığı zaman önce bir tane doğa resmiyle başlasın istiyorum. Hemen önce bir zoom yapalım. Daha önceden bir tane basit bir resim bulmuştum.
Burkar içimi bir sızı,
Evet.
İçim boğulur sanki bir padişahının.
Gelişi güzel bir resim buldum arkadaşlar. Onu koydum. Evet.
Sabır kalmaz, etme ne olur.
İstiyorum ki
Hayal
mesela videonun sonundan sonra ses de olmasın. Hemen orayı da ayarlayalım.
korudum mu? Hani kahramanlar gibi sevecekten seni, masal bitti.
Razor Tool'u tekrardan alıyorum arkadaşlar. Siliyorum ve tekrardan Selection Tool deyip Delete diyorum. Evet, birazcık zoom out yapalım. Şu gördüğünüz.
Sinemin içine yar. Bak yaş oldum didemin,
Evet. Şu anda videomu tam olarak oturtturdum.
sinemin, sinemin içini sar.
Tekrardan zoom yapıyorum. Çünkü istiyorum ki mesela direkt videoya geçmeden önce bir şey yapsın, bir efekt olsun.
Kalan yalnız kalırsa
Video mesela efekt kısmına gelip video transition kısmından dissolve deyip cross dissolve'u tutup tam şuraya taşıyorum ki fark ettiğiniz üzere tam ortaya oturmadı. Burada arkadaşlar efekt kontrol kısmımız var.
yaş oldum didemin
Yani demeye çalıştığım şey şu. Eklediğiniz efekt tam olarak oturmadığı zaman şu şekilde taşıyabiliyorsunuz. Görelim.
efkarım içimi sar.
Bu şekilde hani direkt geçiş yapmıyor ve e, güzel bir görüntü yakalıyoruz arkadaşlar. Ben sizlere şimdi çok basitçe bir göstermek istedim. Daha sonra detaylı olarak sizlere anlatacağım. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdiden çok teşekkür ederim.